Çanakkale'ye. Yine bir Mart ayındayız. Tarih akıp gidiyor sonsuzluğa doğru ve çok uzaklardan, rüzgarın şehrinden hüzünlü fakat gururlu bir selam düşüyor pencerenin kanadına. Gönlün mihenk taşı oluyor evren, akıyor turkuaz deryaya karşı. Cesaret hamuruyla atlıyoruz ömür defterine yazdırılan zamana. Seni seviyoruz Kızılcakanların hakikatli şehri. Seni seviyoruz vatanın atan kalbi. Sessizce alıyor her yolcu nefesi. Tutuluyor ay ışığında saklanmış eflak. Mücadelenin ay yıldızlı bayrağı nazlanmadan salınıyor kınalı sevdalarda. Ah bu vefakar, cefakar toprak, ne ölümsüz ne mukaddes toprak. Siperlerde şehadet şerbetini içerken Mehmetçik doğuyor mağrur şafak. Çanakkale içinde yanık türküler, savrulur semada hain şarapnel. Ne yas bilir analar ne isyan eder, düşen her baş ardına dikilir yenisi. Siper olur vatana yaşlısı genci, bilinir ki bu toprak sevda demektir. Anadolu yolunda makber cennettir. Rüzgarın şehri derler namına, nice kahramanlık yazılır burada. İmanın gücüyle aleme karşı, destanlar ezelden ebede şanlı. Masmavi gökyüzünün altında adımladığınız her karış toprak, kulağınıza mazinin o kahraman sesini fısıldar. Boğazın bükülmeyen bileği döner döner sevdayı kucaklar. Ta yıllar evvelinden dokunur kalbinizin en ücra köşesine cesaret ve diken diken olur tüyleriniz kucakladığınız her taze nefeste. Çanakkale, Türk'ün haklı gururu, haklı davası, ölmek var dönmek yok yolunda, yiğit Anadolu'su, kahraman binlerce onbaşı Seyit ve kınalı toprağa verilen sayısız şehit. Helal et hakkını, ölümsüz Mehmetçik.